Esmer bir jön, ses tonu, duruşu, jest mimikleriyle inanılmaz bir adam. Genç kızların sevgilisi, birçok dizide kabadayı, mahalle delikanlısı veyahut abisi. Ayrıca klarnet çalıyor, kendi yaptığı çayı içiyor, Metallica dinliyor. İşte Kim Milyoner Olmak İster'i sunan oyuncu Kenan Işık abimizin koltuğunu dolduran Kenan İmirzalıoğlu. Gelin bu beyefendinin birazcık dedikodusunu yapalım. Tam adı Yusuf Kenan İmirzalıoğlu. on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Ankara'nın Bala beldesine bağlı Üçen köyünde çiftçi bir babanın oğlu olarak doğmuş. İlkokulu ve ortaokulu bu köyde, liseyi ise Ankara'da teyzesinin yanında okumuş. Bizim haylaz lisede derslerini aksattığı için üniversite sınavlarını kazanamayınca babası her Türk babasının yaptığını yapmış. Hayır, bu sefer mekanımız sanayi değil, tarlada geçiyor. Kenan'ı köye çağırarak yanında çiftçilik yaptırmış. Protein tozlu kas yığınlarına inat o taş vücudunu burada geliştirmiş. Tarlada burnunu sürten Kenan sonraki sene dershaneye giderek Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik bölümünü kazanmış. Ama şöyle bir aynaya bakmış. Sen demiş milenyum çağı çocuğu değilsin Kenan. Bu karizma ile sadece kız düşüremezsin. Arkadaşlarının teşvikiyle ve okul masraflarını çıkarmak amacıyla bir mankenlik ajansına kaydolmuş. Aman Allah'ım, herkes mi beğenir bizim Karaoğlan'ı? Bir buçuk sene sonra yani bin dokuz yüz doksan yedide Best Model of Turkey yarışmasını kazanarak az buz değil dört bin kişi içinde ilk yirmiye girmiş ve ardından finalde birinci olmuş. Ee, bununla yetinir mi? Asla. Daha sonra katıldığı Best Model of the World yarışmasında da birinci seçilmiş. İlk kez bir Türk erkeği bu yarışmada birinci seçiliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Taş mı yağacak başımıza derken meteor gibi piyasaya düşüyor. Yarışmadan sonra dizi teklifleri de geliyor. Yönetmen Osman Sınav ona Deli Yürek dizisinin başrol oyunculuğunu teklif ediyor. Yusuf Miroğlu karakteriyle tanıyoruz. Bu isim onun için çok özeldi aslında. Kendi adından çıkma bir isimdi. Bakın Yusuf Kenan İmirzalıoğlu. Diziden sonra Deli Yürek, Bumerang Cehennemi adlı filmin başrolünde de oynayıp beyaz perdede boy gösteriyor. Beyazlarda ne yakışıyor ama. Neyse. Deli Yürek süreci bittikten sonra dil eğitimi için Amerika'ya gidiyor. Şimdi ben yabancı dil için dedim ama hiç oyunculuk eğitimi almadığından dolayı bu eğitimi almaya gitmiş desem daha doğru olur.
Ask again when we leave.
We were happy in the past.
Stop, brother.
At gibi giden bu sefer gümbür gümbür geliyor.
Kenan burada o piti piti yapıp Uğur Yücel'in yazıp yönettiği Alacakaranlık dizisini kabul ediyor. Dizide canlandırdığı Ferit Çağlayan cinayet masasında kendini ispat etmeye çalışan genç ve dürüst bir komiser. Yeşilçam jönleri gibi çok yakışıklı, biraz da çapkın. Yani tam Kenan'ın gençlik ateşini körükleyen bir karakter. Ama bizim yakışıklı ağırbaşlı. Onun için önemli olan başarı. Bu yüzden aynı kadronun hazırladığı Yazı Tura adlı sinema filminde de rol alıyor. Anlayacağınız çizgisini hiç bozmuyor. Yapımcılığını yine Deli Yürek'teki gibi Osman Sınav'ın yaptığı iki bin beş iki bin yedi yılları arasında yayınlanan Acı Hayat dizisinde Mehmet Kosovalı karakterine hayat veriyor. Ve o replik ile bizi ekranlara kalpli gözlerle baktırıyor.
Sana gelmediğim gün, öldüğüm gündür gülüm.
iki bin yedi yılında Suat Yalaz'ın aynı adlı çizgi romanından sinemaya uyarlanmış olan Son Osmanlı Yanlı Mali filminde de rol alıyor. Arkasına iki bin dokuz yılında Ay Yapım'ın üstlendiği Ezel dizisinde Ezel Bayraktar karakterine hayat veriyor. İşte burada durmak lazım. Ezel Bayraktar ayna karşısında on üç kere söylendiğinde rüyanıza Ezel'in tatlı bir esinti gibi girmesine vesile olan bir isim. Ama bir tane bile fazla kaçırırsanız aynı soyadın Osmanlı'da kullanılan hali Polat Alemdar gelip sizi rüyanızda vururmuş. Zira eski bir Firik Fatma Girik efsanesi böyle der. Yani en azından ben öyle uydurdum. Ama haksız mıyım? Her karakteriyle oyunculuğun hakkını verdi. Ama Ezel'den sonra bu adam bizim için Ezel oldu. O dizide yaşadığı acıyı, intikam duygusunu öyle bir yansıttı ki biz de onunla aldatılmış hissini yaşadık. Ah o Eyşan bir elime geçse. Neyse, iki bin on iki yılında yine Ay Yapım'a ait Karadayı dizisinde Mahir karakterine hayat verdi. Kaderin kendisine kendi deyimiyle afilli bir çelme taktığı, adalet ararken oynadığı oyunda payına kara sevda düşen bir karakterdi Mahir Kara. Cesurdu, gözü karaydı, asabiydi ama seyircinin gönlünde asıl Feride'sine olan aşkıyla taht kurmuştu. Taht kurmuştu derken iki bin on sekiz yılında ise oynadığı Mehmet Bir Cihan Fatihi dizisinde padişah da oldu. Ee, o da yetmedi tabi. Tüm ışıklar benim olmalı. Hatta ışık ben olmalı dedi. Ayhan Işık'ın canlandırdığı Cingöz Recai oldu. Kenan Işık'ın koltuğuna oturdu, yarışma sundu. E yeter, başarı üstüne başarı. Yok mu bu adamın hiç aşkı diyenler için?
Birleşti ellerimiz, çarpıyor kalplerimiz. Heyecanlıyız hepimiz.
Kenan İmirzalıoğlu kendi gibi dizi ve sinema oyuncusu Sinem Kobal ile on dört Mayıs iki bin on altı tarihinde Cunda Adası'nda gerçekleştirilen görkemli bir düğünle dünya evine girdi. üç yüz kişinin katıldığı düğün töreninden fotoğraflar göstermek isterdik ama basının görüntü almasına engel olmak için görevliler çiftin isteği üzerine otelin çevresini brandayla kapattı.
Hem de üç metre boyunda brandalar ile. İstanbul'dan gelen on kişilik güvenlik ekibinin yanında drone ile çekim yapan olursa diye çevreye keskin nişancı da yerleştirmişler. Tabi canım, olur da bir yanlışlıkla şahit olursa diye kiralık katil bile tutmuş diyorlar. Kenancığım Karadayı'dan aldığı dört milyon doları, ki bu para Türkiye'de bir dizi oyuncusunun alabileceği en yüksek miktar oluyor. İşte bu parayı Sinem için böyle harcıyor. Ki sen Arda Turan'ın açtığı ortaya gol atmış adamsın. Harcayacaksın. Ekşi Sözlüğe para basıp Sinem Kobal'ın eski ilişkilerini sildiriyordun. E hadi bu videoyu da sildir. Ya tabii hanımcılık kazanacak. Sen iki yüz bin dolarlık arabaya binerken hanım iki milyonluk araba ile gezecek. Bu iki araba arasında altı yüz yetmiş beş bin liralık ufak, minik, hatırı sayılmaz bir fark var. Aman be, zaten korona günlerinde kendini izole ettiği milyon dolarlık evinde bir reklamı çekerek oturduğu yerden para kazanabilen bir adamdan bahsediyorum. Koyar mı? Koymaz. Eleği de sağlam. Şener Şen, Tuncel Kurtiz, Haluk Bilginer, Rasim Öztekin gibi adamlarla birlikte rol almış. beş yıl sonra yakışıklı oyunculuktan deneyimli oyunculuğa geçecek. Tabi adamı bu kadar övdük ama har vurup harman savurması dışında İmirzalıoğlu İstanbul on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararınca uyuşturucu kullanmak suçundan on ay hapis cezasına çarptırılmış, örgüt kurmak, yönetmek ve üye olmak suçundan da beraat etmişti. Mahkeme hapis cezasının bir yılcıktan daha az olması nedeniyle cezayı ertelemişti. E şimdi beni Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanının Karadayı'daki Feride olmadığına kim ikna edecek? E tabi yine Kenan ya da Dedektif Kemal. Ama bakalım yeni dizisi Alef'te dedektif rolüyle bize Arsène Lupin mi yoksa Sherlock Holmes lezzeti mi verecek? Yiyip göreceğiz. Değil mi kızlar?
What they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah.